Merhaba, mide botoksu uygulaması nasıl yapılıyor? Ee, bu sorunun cevabını verelim. Mide botoksu uygulaması günübirlik yapılan bir işlem. Ee, gece on ikiden sonra aç kalmanız yeterli oluyor. Mide boşalmış şekilde olması bizim için daha iyi oluyor. Endoskopi dediğimiz kameralı görüntüleme yöntemiyle hastayı biraz uyuşturuyoruz. Sedasyon dediğimiz bir iğne veriyoruz. Bu iğne sayesinde uyuduktan sonra hasta konforlu bir şekilde midenin içine girerek buraya iki yüz üç yüz ünite botoksu mide duvarının kasının içine yapıyoruz ki etkili olsun. Bu yöntem sayesinde hastalarımız mide duvarı kasılması azaldığı için tokluk hissi duyuyorlar ve kilo kaybı yaşıyorlar.